Haftanın gökyüzü enerjileri. Adalet kayığından her birimizin payına düşeni alacağımız, özellikle son 8 ayda yaşanan kaos, karmaşa, üzüntüden sonra sevgiyle dolu kalplerin mükafatını alacağı enerjilerle karşı karşıyayız şimdi. Bu hafta kötülükle beslenen, başkasının başarısından, mutluluğundan rahatsızlık duyarak onlara zarar veren insanların ciddi imtihanlarına tanıklık edeceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Belki bunlardan biri de biz olabiliriz. Bu durumda yaptıklarımızdan pişmanlık duyuyorsak iyileştirebilmek, ilişkilerde verdiğimiz zararı, hasarı giderebilmek için çaba göstermek, iyi niyet sergilemek olumlu enerjiler olarak yansıyacaktır yaşamlarımıza. Hafta boyunca iletişimle ilgili konularda beklediğimiz güzel haberleri alabilir, dostlarımızla ilişkilerimizi güçlendirip çok daha sağlam temeller üzerine tanımlayıp oturtabiliriz. Hafta boyunca özel yaşamlarımız ve dostlarımızla ilgili konularda güçlü enerjiler söz konusu. İlişkilerimizle ilgili konularda susmayı tercih etmeli. Yaşadığımız güzellikleri, sevinçleri herkesle paylaşmamaya hafta boyunca dikkat etmeliyiz. Ayrıca bu hafta konsantrasyon problemi olanlar daha güçlü enerjilerle karşı karşıyalar. Fakat dikkat etmemiz gereken konu, öfke patlamalarıyla kendi kendine tahammül edemeyen, kendiyle kavga eden insanlardan uzak kalmak olmalı. Bu insanların hedef tahtasına girdiğimizde beklenmedik gerginliklerden etkilenebilir ve bu durumun iş ve özel hayatımıza yansımasından kaynaklı sorunlarla yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Aman dikkatli olun. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.